Şeyi bile şey yapamamış.
İçerideydi. Üç aylık beş aylık altı, yedi buçuk yazarlar.
O anda mesaj
O anda mesaj attım mesela duruyorlar. Bana bakıyorlar. İnşallah sağ salim
Görev neydi amcası? Geminin görevi neydi?
Mantıya göre
Bir geçmiş olsun. Ee, gemide yakınınız mı var abi?
Kardeşim de.
Ee, hiç iletişim kurabildiniz mi abi?
Gemi batmadan yirmi dakika önce saat onu on geçe mesaj atmıştı. Biz batıyoruz. Gemi karaya çarptı. Hakkınızı helal edin dedi. Ondan sonra da iletişim kuruldu ama ulaşamadık.
Öncesinde falan hiç görüşmüş müydünüz abi?
Kimle?
Kardeşinizle. Öncesinde hiç mi, telefonla falan.
Görüşüyorduk ara sıra. Yani mesajlaşıyorduk, görüntülü konuşuyorduk. Rusya'dayken falan. Hiçbir bilgi yok. Bekliyoruz. Elimiz kolumuz bağlı.
Mesaj yanınızda mı? Görme şansımız var mı?
Babam atmıştı. Babam da.
Ha, şu
Mesajı tam yazamıyor ki. Yarım yarım.
Aha.
Ne oldu?
Ya çocuğun yazdığı mesajı göstereyim mi?
Sizin kiminiz vardı abi?
Oğlum vardı kardeş.
He, bizim de babamız var.
Bizim de babamız vardı.
Telsiz şeyi.
Bizimki de güverte sorumlusu. Güverte ustası.
Güverte sorumlusu.
Ben sekiz kırk ikide aradım, çalıyordu telefonu. İşte sonra on, on buçuk on bir gibi aradım, şey ulaşılamadı diye şey yapmaya başladı. Yani o arada muhtemelen bir boğuşma şeyler oldu ama sonra telefon şeyi kesildi, irtibat.
Sizin e, yakınınız mı var?
Babamız vardı, evet.
Babanız mı var? Gemide neydi görevi?
Güverteli sorumlusuydu. Tamer Özer bu Ereğli burada.
Güverte ustası.
Son durum herhalde orada o en son vurduğu yerde gemi batığı tespit edildi deniyor ama bir resmi açıklama da yok şu an.
Geminin yeri tespit edildi diyorlar.